Çok enteresan bir olay oldu. İl müdürümüz bir siyasi parti tarafından arandı. Erol Sayın'ı görevden al dediler. Nedeni bizim aleyhimize konuştu. Halbuki kimsenin aleyhine konuşmamıştık. Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmış. Hiçbir şekilde seçmeni etkileyecek bir olay yok. Yıllardır birikmiş olan bir sorun. Basınla bir sohbetimizde sadece gündeme getirdik. O zaman şunu dedim. <clears throat> Madem siyasi irade telefonu kaldırıp bir memuru görevden al diyebiliyorsa, aynı siyasi irade telefonu tekrar kaldırsın. Bu işi yapamayan, beceremeyen Büyükşehir'in Sağlık Daire İşleri Başkanlığı'na da desin ki, niye orada oturuyorsunuz? Neden Trabzon'un bir kesimhanesi yok deseydi keşke diye çok istedim. Ve şunu söyledim arkadaşlarla konuşmamda. E bu siyasi irade Trabzon halkının menfaatine bir iş yapmayacak mı? Eğer yapmayacaksa bıraksınlar, yapanlar gelsin. Hatta şunu da dedim, kimse yapmıyorsa ben de yaparım. Elimizi taşın altına koyarız. Problem yok. Ama bir memuru gücünüz buna yetiyorsa bu da onların ayıbı olsun. Neredeyse bir sene olacak. Yani geçen yıl yaptığımız bir <clears throat> Trabzon'da kesimhane sorunu. Trabzon'da kesimhane sorunu diye bir sorun yok aslında. Çünkü kesimhane yok. Dolayısıyla herkes rahat. Herkes üç maymunu oynuyor. Şalpazarı'ndaki kasap derenin kenarında hayvan kesiyor. Of'taki kasap, kasap dükkanının arkasında hayvanını kesiyor. Biz de alıyoruz, gidiyoruz, ver üç kilo et, götür evinde kıyma yap, et yap, yemek yap, çocuğumuza yediriyoruz. Peki bu etler kontrol edildi mi? Hayvanda hastalık var mı? Veteriner işleri yönünden Trabzon beş yıl kaybetti. Ne sokak hayvanları ve barınakla alakalı doğru dürüst bir adım atıldı, ne de kesimhane ile alakalı bir plan sunuldu. Şu anda Ortahisar'daki bir kasabın hayvanını keseceği bir kesimhane Trabzon'da yok. Sadece Vakfıkebir'de var. Akçaabat'taki de kesemiyor. Akçaabat küçük çaplı. Orada kestiği hayvanı Akçaabat'ın dışına çıkaramıyor. Çünkü kesimhanenin hijyen şartları ona elverişli değil. Siz inanıyor musunuz? Sürmeni'ndeki bir kasap bir hayvanı alacak, kamyonuna koyacak, Vakfıkebir'deki kesimhanede kesip getirecek, Sürmeni'ndeki kasabında satacak. Mümkün mü? Şahit misiniz hiç böyle bir şeye? E olmuyor. E o zaman Sürmeni'deki kasap nerede kesiyor bu hayvanları?